İlk kan. İyi oyundu. Düşman katledildi. Geri çekil. Saldır. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Seri katil. Toplan. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi. İkide iki. İkide iki. Toplan. Buraya kadar. Düşman katledildi. Kana susamış. Toplan. Kuleniz yıkıldı. Saldır.
Anlaşıldı.
Düşman katledildi. Saldır. Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın. Geri çekil. Toplan. Düşman katledildi.
Geri çekil.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Takım arkadaşın desteğe ihtiyacım var.
Arkadaşın katledildi. Toplan.
Tamam.
Saldır. Durdurulamıyor.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Ezip geçti. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hala kazanabiliriz.
Buraya kadar. Kana susamış. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman lordu katletti.
Düşman seri katile bağladı.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil.
Düşman katledildi.
Kuleniz yıkıldı.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Düşman kana doymuyor.
Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Geri çekil. Buraya kadar.
Seri katil.
İkide iki kadar. Düşman katledildi.
Her şey bitiyor.
Takım arkadaşın düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı. Toplan. Buraya kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldır. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Katledildi.
Bir kuleyi yıktın. Katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın düşmanı katletti. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Seri katil. Düşman katledildi. Katledildi. Düşman katledildi. Saldır.
Tamam. Lord'a saldır. Savaş büyüsü beklemedi. Lord'a saldır. Savaş büyüsü beklemedi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Seri katil. Takım arkadaşın düşmanı katlettin. Seri katil. Rakip katledildi. Takımın bir kule kana susamış. Saldır. Arkadaşın katledildi. İki de iki. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti. Geri çekil.
Toplan! Geri çekil! Saldır! Rakipsiz! Düşman katledildi. Toplan!
Kuleniz yıkıldı.
Saldır! Savaş büyüsü hazır. Takımın lordu katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi. Takım arkadaşın ikide iki.
Sağlık.
Zafer!